Babanın ölümünde benim parmağım olduğuna dair aklında en ufacık bir şüphe varsa vuracağım burada kendimi.
Oktay saçmalama!
Bak gözüme.
Oktay!
O mübarek adama ben zarar verebilir miyim? Cevap ver, bitsin bu işkence.
Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Beliz neredesin? Vaktim azaldı.
Aç kapıyı Oktay!
Sattın beni.
Aç kapıyı!
Meryem. Beni sattın şimdi bir de sözünü tutmadın. Sen artık eski Meryem değilsin.
Eski Meryem.
Evet, benim sevdiğim kadın.
Sevdiğin kadın. Nasıl yaptın bunu ona?
Kime? O heriften mi bahsediyorsun yine? Beni öldürmeye kalktı. Kendi gözlerinle gördün. O yüzden silah çektim ona.
Babama!
Babana mı?
O mübarek adama!
Konuşmuştuk bunu. Nereden çıktı şimdi? Onlar mı doldurdu yine seni bana karşı? Ne iftira attılar? Sen böyle böyle sözünden cayar hale geldin. Kızamıyorum sana.
Katilsin.
Ağzından çıkanı kulağın duysun Meryem.
Babamı öldürdün.
Sen kendinde değilsin.
Suç ortağın anlattı. Hasta bakıcı.
Yalan! Onlar söyletmiştir. Nasıl inanırsın?
Ne demiştin sen bana? Mezarlıklarda kafana silah dayamıştın. Tetiği çekmiştin sözde.
Bu nereden çıktı şimdi?
Şimdi ben biliyorum. Babamın katili sensin.
Meryem saçmalama.
Şimdi de al bunu. Al bunu. Sözünü yerine getir. Al.
Al!
Saçmalama Meryem.
Ben nasıl bir canavar saldım dışarı? Ha? Ben nasıl yaptım? Kendi babamın katili için hapiste yattım ben. Babamın ölümü, o kızın ölümü değildi.
Kazaydı.
Artık eminim. Sen birine çarptığımızı biliyordun. Yalvarmıştın bana. Görsem demiştin. Senin yüzünden o kızın kanı var elimde. Babamın kanı var elimde.
Hiçbir şey senin suçun değil, saçmalama.
Benim suçum. Çünkü sen benim suçumsun.
Ben yapmadım.
Sen yaptın. Katilsin sen. Şimdi al bunu. Sözünü yerine getir. Alıp beni vursan bile umurumda değil. Bu kadar insandan sadece ikimiz hak ediyoruz ölmeyi. Al. Al bunu. Hadi. Hadi. Al diyorum sana. Hadi. Hadi.
Meryem yapma. Meryem. Meryem hayır bekle. Yapma Meryem. Meryem. Meryem dikkat et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.